Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar Murder Mystery 2 oynuyoruz yine. Galiba Cadılar Bayramı var aynen. Ondan dolayı böyle bir event yapmışlar arkadaşlar. Şöyle video geçmeden önce like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar dediğim gibi çiftlik evi ve Infection Burn. Oba, yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar şunu oyuna geçmeden önce bir like'ınızı bırakırsanız çok ama çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Masum olduk. Bu aynı map değil mi oğlum? Niye öyle diyordu acaba? Allah Allah. Bu aynı map farm falan diyordu. Allah Allah arkadaşlar bir değişik. Bakalım ne olacak? Arkadaşlar tekrardan dediğim gibi 1000 abone olmamıza tam tamına 109 abone gibi bir şey kaldı. Lütfen şu abone ol tuşuna. Senin andaval ya beni bekliyor. Başkasını vuramıyor musun oğlum? Evet arkadaşlar şurada tekrardan map seçeceğiz de aga. Anlamadığım bir olay var. Az önce biz bunu seçtik ama farklı bir şey çıktı. Şunu seçelim bakalım. Mineshaft. Bakalım nasıl bir bokmuş. Öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Hemen map açılsın, videoya geçeriz. Aa evet arkadaşlar bak bu sefer değişik. Masum olduk. Oba. Arkadaşlar farklı map'te oynayacağım için mutluyum şu an. Allah Allah şuraya çıkılıyor mu lan? Çıkılmıyor. Aga yeni map'te ben ölmeyeyim. Şöyle bir bakalım etrafa gezelim arkadaşlar. Lan bu heyecanlandım lan. Acaba nasıl map acaba? Şöyle bir gezelim aga. Şöyle yukarı tarafı çıkıyoruz galiba. Hop zıpla aga. Vurmasın beni. Burada ha asansörün üst tarafı. Buranın neresi? Böyle bir yer. Burada biri mi var? Buraya girebiliyoruz mu? Ha. Şuraya da giriliyor. Allah Allah. Bir değişikmiş aga. Başka var mı gizli bir yer? Bak şurada var. Yok. Şuraya üste çıkabiliyorsun. Şurada durabilirsin istediğin gibi. Şuraya aşağı atladım aga. Lan! Katil. Önümden geçti katil. Ben buradan gideyim. Map bu kadar mıydı? Önümüze çıkmadı inşallah. Aa burada bir yer daha var. Aga. Map aşırı karmaşık ve büyük. Baksana. Bura nereye çıkıyor acaba? Böyle durunca ne oluyor? Çıkmıyor mu yukarı? Allah. Abi aklıma bir şey geldi. Şuradan şuraya çıkabiliyoruz mu? Çıkıyor. Bak. Aslında var. Şuraya gideceksin aga. Bak. Burada seni var ya hiç bulamaz. Yemin ederim bulamaz seni katil bak. Hop. Dur. Yakalama beni. Hayır. Dur. Dur. Şöyle gideyim aga. Bekle. Hayır öldük yine ya. Evet arkadaşlar masum olduk gördüğünüz gibi. Ev map'indeyiz. Galiba apartman neydi öyle bir şeydi map işte. Malikane gibi bir yer. Yani ne boksa ya neyse. Böyle bir map'te işte. Bakalım ne olacak. Sıkıntı arkadaşlar.
Yine biraz hastayım, bazen böyle burnum falan çekiyorsam ondan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Öksürüyorum bir de ya. Boğazım gıcık oldu falan. Aha aha. Arkadaşlar ikizimi buldum lan. Gel buraya gel. Fikri. Lan Rıfat. Onun uğradın, ne oluyor lan? Bu Rıfat'ı boş ver, adamı değiştiler. Bu mu değişildi? Kime ne oldu? Adam öl lan. Hayır. Hayır. Hop. Çok güzel. Çok güzel fake attık aga. Gidiyorsun. Lan. Kalma aga burada. Şuradan gidelim. Aga. Aha katil burada. Bu ne amına? Ronaldinho 2008 Ronaldinho amına. <laughs> 2008'de Ronaldinho. Oh my god bro. Vallahi Buffett'in mi Gomis katil arkadaşlar. Ana yürü. Hayır. Hop. Hop. Dur. Bir dakika. Hop. Bıraktım peşimi. Vallahi bıraktım. Arkadaşlar böyle çalım atıyoruz işte adamlara. Aha burada. Nerede? Aha orada arkadaşlar. Az önce katil buradan çıkmadı. Burada mı saklanıyordu? Ne yapıyordu? Burada özel bir yer mi var? Ya yokmuş. Tamamdır. Şu önüme çıkmaz değil mi? Tamamdır. Önüme çıkmaz inşallah buradan da. Aa! Ya aga. Aa! Omega sese bak. Neyse arkadaşlar, bu videoluk o zaman bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şu abone ol tuşuna bas dostum. Görüşürüz.